Hafta içi her sabah.
Evlerinize konuk oluyoruz.
Alişan ailemizden biri.
Hayata dair bu programda
En güzel hikayeleri.
İzliyoruz.
bazen hüzünleniyor,
Bazen gülüp eğleniyoruz.
hayatı paylaştıkça çoğalıyoruz.
Her sabah o bize misafir.
Selamlarınızı aldık, kabul ettik.
Bizim evde T R T bir izlenir.
Şehitlerimizi, milletimiz için canını feda edenleri unutmadık. Gurbetçilerimizin hasretine ortak olduk.
Allah hepsinden razı olsun.
Küçüklerimizin de, büyüklerimizin de hep yanında olduk. Bizim evde de T R T bir izlenir. Alişan ile Hayata Gülümse bu sezonda da Türkiye'nin birinci kanalında.